Gözlerinde biriken yaşlar, içindeki fırtınayı saklayamıyordu. Her adımı geçmişin izlerini taşıyor, bastığı her toprak parçası ona kaybettiği şeyleri hatırlatıyordu. Hayat, ona beklenmedik bir sınav sunmuştu ve o artık geri dönüşü olmayan bir yolun yolcusuydu. Kalbindeki kırıklarla yürümeyi öğrenmiş, acıdan doğan bir güçle yeniden ayağa kalkmıştı. Geçmişin gölgesi, her gece rüyalarına misafir oluyor, huzurunu çalıyordu. Fakat artık o eski sessiz kadın yoktu. İçindeki karanlığı aydınlatan bir umut kıvılcımı vardı. Yaşadığı her zorluk, onun iradesini çelik gibi sağlamlaştırmıştı. Kendine verdiği sözü tutmak için gözünü karartmıştı. Artık kimse onun suskun kalışını zayıflıkla karıştırmayacaktı. Sokağın köşesinde duyduğu bir ses, onu anılara götürdü. Gülüşleriyle hayatına renk katan insanların yokluğu canını yaksa da, o artık onlardan öğrendiği sevgiyi, mücadeleyi ve onuru taşıyordu. Her kayıp, ona bir ders olmuştu. Ve her ders, onu daha da kararlı biri haline getirmişti. Kalbindeki acıyı, bir silah gibi kuşanmıştı. Gecenin karanlığında yürürken, iç sesi ona fısıldıyordu, devam et. Korkularını yenmişti ama hala içinden söküp atamadığı bir özlem vardı. Belki de en büyük savaşını bu özlemle veriyordu. Ne olursa olsun, geri adım atmayacaktı. Çünkü artık kendine ait bir yol çizmişti ve o yol, kaderini değiştirecek tek anahtardı. Sırtındaki yük ağırdı ama artık bu yük onun kimliğinin bir parçasıydı. Sessizliği, içindeki çığlıkları bastıramasa da, duruşundaki asalet herkesin dikkatini çekiyordu. Gözlerindeki kararlılık, etrafındaki herkese ilham veriyordu. Onun suskunluğu bile artık konuşuyordu. Ve bu sessizlik, binlerce kelimeden daha etkiliydi. Bir duvarın kenarında oturduğunda, ellerini sıkıca birbirine kenetledi. Bu şehirde yaşadığı her anı, içini yakıyordu. Ama o, yeniden doğmak için önce yanmak gerektiğini çok iyi biliyordu. Gözyaşlarını sildi ve derin bir nefes aldı. Kalbindeki acı, gözlerinde bir parıltıya dönüştü. Çünkü o artık ağlamıyor, güçleniyordu. Yalnızlık, ona dost olmuştu. Sessiz gecelerde kendini tanımış, içindeki gücü keşfetmişti. Kendi iç sesine kulak verdiği her an, biraz daha büyüyordu. Hayat ona ne verirse versin, artık o, kendini yaratan kadındı. Kaybettiklerinden çok, kazandıklarıyla ilgileniyordu. Ve bu farkındalık, onun en büyük zaferiydi. Bir çocuğun gülüşü, yüreğine sıcaklık verdi. Belki de hala umut vardı. Dünyadaki tüm karanlığa rağmen, küçük bir ışık bile yolunu bulmaya yeterdi.
Bu yüzden kalbindeki sevgiyi korumalıydı. Onu kırmak isteyenlere inat, daha güçlü sevmeliydi. Çünkü sevgi, onun silahıydı. En büyük direnişi, kalbiyle yapıyordu. Zamanla herkesin yüzü değişmişti ama o, içindeki saflığı korumuştu. Bu onu kırılgan değil, farklı kılıyordu. İnsanlar ne derse desin, o yolunu kendi çizmişti. Korkmadan, eğilmeden, kendisi gibi yürüyordu. Ruhundaki izler, onun onur nişanıydı. Artık utanmıyor, gururla taşıyordu her yaranın izini. Rüzgar saçlarını savururken, geçmişin yankısı kulağına çarptı. Ama bu kez korkmadı. Anılarıyla barışmıştı. Artık onlardan kaçmıyordu. Onlarla yaşamayı öğrenmişti. Çünkü geçmiş, onun savaşını şekillendiren en büyük öğretmendi. Ve o savaş, hala bitmemişti. Ama artık korkmuyordu, çünkü cesareti yüreğindeydi. Yüreğinde taşıdığı o sessiz çığlık, artık bir haykırışa dönüşüyordu. Her nefesi, yeniden varoluşunun bir kanıtıydı. Kendini yok sayanlara inat, varlığını her adımında haykırıyordu. Onu susturmaya çalışanlara karşı, suskunluğu bir direnişe dönüşmüştü. Ve bu direniş, herkesin saygıyla izlediği bir hikayeye dönüşüyordu. Kalbindeki karanlığa rağmen, gözlerinde umut parlıyordu. Bu umut, ona yeni kapılar açıyor, onu her geçen gün biraz daha yukarı taşıyordu. Yıkılmış duvarların arasından yürüyerek, kendi sarayını inşa ediyordu. Çünkü gerçek güç, yıkılmakta değil, yeniden inşa etmekte gizliydi. Ve o bunu başarmıştı. Gece yıldızlarla süslendiğinde, başını göğe kaldırdı. Dilek dilemedi, çünkü artık mucizelere ihtiyacı yoktu. O kendi mucizesiydi. Attığı her adımda bunu hissediyordu. Yalnızdı belki ama güçlüydü. Ve bu güç, onun kaderini yeniden yazmasına yetiyordu. Sessizce yürüyordu ama her adımı yankı bırakıyordu. İnsanların bakışları, onun kararlılığında kayboluyordu. Hiçbir kelime, onun yaşadıklarını anlatamazdı. Ama o da artık anlatma derdinde değildi. Çünkü anlamak isteyenler için gözleri yeterliydi. Anlamak istemeyenler ise, zaten onun hikayesine layık değildi. Bu farkındalık, ona huzur getiriyordu. Yollar dikenliydi ama o çıplak ayakla yürümeyi seçmişti. Her yara, onun direnişinin iziydi. Ve o izler, gururla taşıdığı bir madalyaya dönüşmüştü. Ne rüzgar ne de fırtına onu durduramıyordu artık.
Çünkü içindeki ateş, dışarıdaki her fırtınadan daha güçlü yanıyordu. Bu alev, onun yeniden doğuşuydu. Kapısını çalan geçmişin gölgesine bu kez tebessüm etti. Artık onu korkutan bir şey yoktu. Çünkü her karanlık an, ona içindeki ışığı göstermişti. Kendini keşfettiği bu yolculukta, artık kendi rehberi olmuştu. Ve bu yolculuk, onun sonsuz özgürlük yoluydu. Geriye bakmadan yürümeye devam ediyordu. Bir zamanlar susturulan ses, şimdi bir marşa dönüşmüştü. Direnişin en zarif haliydi onun yürüyüşü. Çünkü güç, sadece bağırmakla değil, bazen susarak da kazanılırdı. Onun sessizliği, kalplere dokunuyor, yürekleri uyandırıyordu. Ve bu uyanış, zincirleri kıracak kadar güçlüydü. Artık o sadece bir kadın değil, bir destandı. Ay ışığında gölgesi yere düşerken, içinden geçen tek şey vardı, ben buradayım. Herkesin unuttuğu o isimsiz mücadele artık bir adı taşıyordu. O ad, yaşadığı acılardan değil, gösterdiği direnişten doğuyordu. Ve bu direniş, onun zaferiydi. Sonsuz karanlıkta parlayan bir ışık gibi.